Dışarı, atın dışarı, atın dışarı.
Herkese merhaba. Güneşli günlerimize hoş geldiniz. İstanbul'dan arkadaşlarımız geldi. Onlarla birlikte farklı bir koya geldik. Burası Alba. Alba Beach'miş. Bugün size orayı tanıtacağım. <laughs> Bugün size orayı tanıtacağım. Biz de ilk defa geldik. Daha önce hiç gelmemiştik ama şu ana kadar çok keyifli bir yer gibi gözüküyor. Sizinle birlikte tecrübelerimizi paylaşacağız. Denizi hiç bilmiyorum nasıl. Dediğim gibi ilk defa geliyoruz. Bakalım bugün gün bize neler gösterecek. Arkadaşlarımız önden gidiyorlar. Ay çok güzel bir yere benziyor. Ay çok güzel. Böyle bohem havası var. Yani şezlonglar, böyle tenteler falan çok tatlı gerçekten. Duşlara bakar mısınız? Ve benim aşkım. Hava bu arada çok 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 sıcak. Bir an önce denize atlamak istiyorum. Bakalım deniz nasıl?
Dalgalı mı deniz?
Evet, dalgalı mı, dalgasız mı? Bakalım nasıl? Bu arada burada iki tane beach varmış.
Havuz varsa.
Aldım hayatım, hiç merak etme. Burada iki tane beach varmış. Bir tanesi iki kişi 1500 lira. Bir tanesi de iki kişi 2500 lira. Şezlong şemsiye. Biz şu anda hangisine geldik bilmiyorum. Yol bizi buraya getirdi. Şimdi öğreneceğiz.
Anne!
Efendim canım.
Gerçekten de gözlüğümü aldın mı?
Şezlongların kişi başı 600 TL. Tamam. 3 tanesi 1800 TL yapar. Tamam. En ön sırada şu an yerim kalmadı. Üçüncü sırada mevcut. Tamam. İsterseniz buyurun yardımcı olayım.
Tamam, hadi gidelim.
Tamam. Ne kadarmış Mustafa?
600.
600. Kişi başı mı?
Kişi başı.
Kişi.
3 tane şezlong alacağız.
3 şezlong kişi başı 600 TL. Alba Beach burası. Gün Çok güzel gözüküyor.
Çok güzel görünüyor.
Evet, günlüklü koyu burası. Ay denize bakar mısınız? Çok güzel.
Bak bak.
Evet, fiyatları da böylece canlı canlı söylemiş oldum size. Ay çok güzel ama.
Yok. Geçebiliyoruz. Tamam.
Teşekkür ederiz. Gel bir tane. Ha, orası mı? Süper, tamam.
Ayrı gayrı olacağız ama ben sizden ayrı kalırım.
Olsun.
Sıkıntı yok.
Yok, fark etmez. Biz zaten genelde herhalde güneşte denizde oluruz.
Ben ayrı kalır kafa dinlerim biraz.
Ya baksana denize. Harika bir deniz. Muhteşem ötesi. Güneş çok güzel değil mi? <laughs> Çok güzel. Evet, hemen üstümüzü çıkartalım, kolluklarımızı takalım ve gelelim. Allah Allah. Güneş kendine arkadaşlar buldu. Benim tatilim başladı. Resmen cennetteyiz. İnanılmaz güzel bir yer. Kumları özel getirilmiş. Yerimize yerleştik. Kızım kendine arkadaş buldu. O böyle keyif yapıyor. Arkadaşı eğleniyor. Ben arkadaşlarımla sohbet ediyorum. Gerçekten çok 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 güzel bir gün. İyi ki gelmişiz. Denizi göstermeden geçemiyorum. Mustafa ile Mine, onlar da bol bol resim ve video çekiyorlar. Onlar tatildeler, biz buradayız. <laughs> Onlar gider, biz kalacağız. Ama onların da aklına sokmaya çalışıyorum. Onları da Fethiye'ye yerleştirmeye çalışıyorum. Bakalım, kısmet. Her şey kısmet. Biz de buraya tatil için gelmiştik, yerleştik. Neyin ne olacağı hiç belli olmaz. Bakalım ne yapmışlar. Çektiniz mi? <laughs>
Çekmeye devam. Ne erkek neye lazım? Fotoğraf çek.
Değil mi? Bir erkeğin görevi nedir? Fotoğraf çeker. Plajda eşyaları taşır. <laughs> Arabayı kullanır.
Arabayı kullanıyor.
Yıldırım bana reis göndermiş. <laughs> Şeyleri, eşyaları taşıyan adam. O bir derbeder müzik var ya. O şey gelip bizi burada görsün. Ne o? Sefilleri çeken adam gelsin bizi burada görsün. <laughs> Onu paylaşmış ki.
Seda ile Güneşli.
Ne?
Çektim.
Çektim mi? Video yok.
Çektim ya. Videosunu çektim.
Video çekmedi mi yoksa bize?
Çektim.
Kızım da burada. Arkadaş buldu kendine. Onda orada keyfi yerinde. Tam zamanında gelmişiz. Yavaş yavaş dolmaya başladı. Biz geldiğimizde boştu. Şimdi şezlonglar bayağı hareketlendi, dolmaya başladı. Hadi bakalım günün devamında neler olacak. Yaşayalım, görelim.
Sen de beni çek ya.
Serin serin kahvelerimiz geldi. Denizden çıktık şimdi. Kızımın da karnını doyurdum.
Anne.
Efendim bir tanem. Gidebilirsin arkadaşının yanına. Evet, karnını doyurdum. Arkadaşların yanına gidiyor. Biz de böyle içeceklerimizle birlikte şu manzarada azıcık keyif yapalım. Harika bir gün geçirdik. Şiddetle tavsiye ederim. Gerçekten çok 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 memnun kaldık. Denizi, hizmeti, yani her şeyi çok güzeldi. Alba Beach. Günlük koyunda Göcek'te. Yani negatif söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Deniz zaten olağanüstü. Burasını iki bölüme ayırmışlar. Burası normal, <laughs> normal sanki öbürleri anormalmiş gibi. Burası halka hitap eden, her kesimden gelebilecek kişilere ait bir beach yapmışlar. Bir de bunun yan tarafında VIP beach varmış. VIP Beach'in özelliği şezlongların, şöyle göstereyim. Şezlongların araları biraz daha uzak mesafedeymiş. Bu kadar iç içe değilmiş. Ve orada giriş ücreti 2500 TL. 2500 TL veriyorsunuz. Yemek, içmek, şezlong, şemsiye her şey sınırsız. 2500 TL'nin içinde tabii ki de yemek içmek de var. Biraz önce söylediğim gibi. Burası da 2 şezlong, bir şemsiye 1250 TL. Yediğinize içtiğinize ekstra para ödüyorsunuz. Fiyatları çok çok makul. Mesela ben şu anda Ice Latte içiyorum. Ice Latte'nin fiyatı 120 TL. 120 TL'den başlıyor, öyle söyleyeyim. Yiyeceklere bakmadık. Biz buraya yemek yiyip öyle gelmiştik. O yüzden yiyeceklere bakmadık. Ama fiyatlar çok makul. Yani dışarıdaki fiyatlarla aynı. Ekstra fahiş bir fiyatı yok. Yarın Boncuklu Koyu Simi Beach'te olacağız. Yarın da size orayı göstereceğim. Yarın da oradaki tecrübeleri anlatırım. Bugünlük bu kadar. Arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Bizleri buraya davet ettikleri için. <laughs> Kızıma teşekkür ederim. Bana muhteşem bir gün yaşattığı için. Teşekkür ederim anneciğim. Harikaydın bugün. Burayı da yine şöyle göstereyim. Burada soyunma alanları var. Duş var, tuvalet var. Burada masalar var. Şöyle ahşap masalar. Orada yiyip içebiliyorsunuz. Şurada Yine işte beach hizmet alanı. Orada yemek, içmek seçebiliyorsunuz. Ve burası böyle bir yer. Küçük bir yer. Ama gerçekten çok keyifli bir yer. Buranın ücretsiz halk plajı da var. İsterseniz kendi şemsiyenizi, sandalyenizi alıp hemen şöyle göstereyim. Hemen şurası, kendi şemsiyenizi, sandalyenizi alıp oraya da ücretsiz bir şekilde gelip denizinden faydalanabiliyorsunuz. Deniz bu. Tabii akşam olduğu için rengi değişti ama sabahki rengini zaten gördünüz. Kum, ince kum, özellikle çocuklu anneler için, çocuklu anne değil pardon, çocuklu aileler için gerçekten çok keyifli, çok iyi. İnce kum özel getirtilmiş, Mersin'den özel getirtilmiş ince kum. Kesinlikle ayak yakmıyor ve hatta ayağınızın altında kadife etkisi bırakıyor diyebilirim. Bugünlük bu kadar. Yarın Boncuklu Koyun'da olacağız. Simi Beach'te olacağız. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın yeni bir vlogda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bunlara girme ama. Tahtadan yürü. Tamam.